Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Car Parking'de arkadaşlar 2023'te para kasma taktiği göstereceğim arkadaşlar. Bu video çok istenmişti. O yüzden çekiyorum arkadaşlar. Öncelikle aşağıdan kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Ve şimdi bu yapacağım birinci yöntem. İkinci yöntemi görmek için videonun başlığında etiketli olan kanalı takip edin. Pazartesi günü sabah saatlerinde o video o kanala gelecek arkadaşlar. İkinci yöntemi. O yüzden o kanalda takip etmenizi isterim arkadaşlar. Şimdi gişelere gideceksiniz arkadaşlar. Artık gişeler mi diyeyim oraya? Ne diyeyim? İşte gişelere gideceksiniz arkadaşlar. Ha, bakın geldik buraya. Arkadaşlar kanala abone olmayan kullanıcıların %99'u kanala abone değil arkadaşlar. Sağda solda gösteririm zaten onu. Kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar arabanızı böyle şey olmayacak bir yere koyun, yani trafiği engellemeyecek bir şekilde.
Created with free version for non-commercial use.
Ondan sonra inin. Gişelere doğru yürüyelim arkadaşlar. Daha ben niye böyle bu kadar yürüyorum onu anlamadım ama neyse, durun bakalım bir biraz. Aman neyse ya, ben direkt arabaya bineyim. Biraz daha geriye alayım arabayı. Geriye alalım arkadaşlar arabayı biraz. Arkadaşlar arabanızı koyduktan sonra gişelere doğru yürüyün arkadaşlar. Yürüyoruz, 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 yürüyoruz. Ve bakın gişelere geliyorsunuz, şöyle you are working yazınca arkadaşlar siz buranın işletmecisi gibi bir şeysiniz arkadaşlar. Ondan sonra ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Telefona değil, yanlış girdim. Ayarlardan trafiği bir fulluyorsunuz arkadaşlar. Ortadaki olanı ve göreceksiniz az sonra arabalar yavaş yavaş gelmeye başlayacak ve çok para kasmaya başlayacaksınız böylece. Yemek yediğinizde falan telefonu bir yere koyun veya bilgisayarınızı. Oradan bakın gördünüz 50 TL verdi, 50 lira ama 50 dolar, bakın bir daha verdi. Böylelikle para kasarsınız arkadaşlar. Telefonunuzu açık tutarsınız veya bilgisayarınızı, her neyiniz varsa bu süreç boyunca para kasar size. Görmüş olduğunuz gibi daha çok araba gelirse daha çok kasar. Ben de herhalde bug'a girdi. Bakın itfaiye aracı geldi. Görmüş olduğunuz gibi başka araçlar da geliyor.
Created with free version for non-commercial use.
Arkadaşlar böylelikle para kasabilirsiniz. Bakın görmüş olduğunuz ana salak BMW'ci çarptı ya lan. Allah'ın geri zekalısı. Arkadaşlar 25 bin lira para birikmiş böylelikle. Arkadaşlar 1000 abone olmamıza çok az kaldı. 1000 abonede çekiliş var arkadaşlar. Çekiliş yapacağım arkadaşlar 1000 abonede de. Neyse arkadaşlar. Ana geri zekalı şey benim çıkmamı bekliyormuş para vermemek için. Arkadaşlar bu videodan da bu kadardı. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Arkadaşlar kanala abone olmayan kullanıcılar çok fazla yüksek. O yüzden abone olalım. Ve bu birinci taktik, ikinci taktik için videonun başlığındaki kanala giderek o kanala abone olun. Pazartesi günü sabah saatlerinde o kanala da ikinci taktiği gelecek. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok böyle videolar için like atıp abone olabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.